Ben de çıktım futbolcuların odalarına. Kafama esen futbolcular isim vermeyeyim. Orada dedim, durdum. Hayrola İsmail abi solgunsun dedi. Ya dedim bugün dedim çok kötü bir gün dedim. Niye dedi ya? Futbolcu dinliyorlar beni şimdi. altı yedi tane topla dedim, toplayın hepsini. Hepsini topladım. Ne oldu falan dedi. Hepsi şakalaştı, beni sevdiler. Ya dedim bugün dedim Göztepe tarafından çok ölüm olur dedim. Ne diyorsun abi Allah korusun falan dedi. Ya düşünsene dedim ya yirmi bin kişi geliyor on bin kişi sırada dedim. E bir de mağlup olunca bu insanlar dedim, nasıl duracaklar, nasıl tutacağım, nasıl edeceğim? Sen merak etme mağlup olmayacağız dedi. Ağladık, sızladık falan filan şey yaptık. İndik İlmi Çınar'da konuşma yaptım, yaptım dedim başkanım. Sonra kulakları çınlasın Aydın Bilgin çok destek verdi. Allah razı olsun çok destek verdi bize. Ben e, İzmir'den gelirken <laughs> bunlar anlatılmaz ama anlatayım artık bizim televizyon.
Yayınımızda yabancı yok ya. İzleyen herkes bizden.
Evet. İzmir'den gelirken e, o kapıda duran e, stat müdürüne, statta çalışanlara falan Yeni Asır hediyeler götürdü. Bir sürü hediye getirdim. Hepsini verdim. Bu tribün dedi, bu tribün buradan kim girecek? Rize'ye girecek dedim. Rizeliler girecek. Ben de geceden Güzel Yıl'dan dört tane, Tepecik'ten dört tane otobüse konuştum. Siz dedim geceden gidip şu tribünün önünde oturacaksınız. Bir tane dedim Rizeli maçı almayacaksınız. Kapıcılar dedim ayarlı. Tamam. Tamam mı? Tamam. Ben Kemer Vista'da oteldeyim. Bülent Moro aradı. Ya dedi çabuk gel buraya dedi. Burada insanlar terör estiriyor dedi. Göztepe'liler Rize'leri sokmuyor dedi. Bülent Moro bizim yöneticimiz. Hilmi abi dedim bak Bülent Bey böyle böyle diyor dedim. Aldı hemen. Ne diyorsun dedi. Böyle böyle. Dedi Bülent Bey sen karışma. Nasıl karışmam dedi. Hemen aldım bilet. Yolda görüştüm Bülent'le. Bülent çok da seviyorum. <laughs> Abisini de kendisini de Osman'ı da. O, hatta Idris'le görüştük. Dedim karışma. Sen yöneticine bak ben amigoluma bakayım. Biz böyle uygun gördük. Ve gelen e, açık tribünde oradan girecek olan o, o tribün tamamen Rize'ye vermişler kapalıyı. Evet. O kapı kapandı. Rizeliler giremiyor. Mümkün mü? Giremezler zaten. Doldurmuşum adamlar artık oraya. <laughs> E, kapıcılar bağlı zaten.
Her şey hazır.
Her şey hazır. Bilet bile alıyor. Şakır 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 almış Göztepe'leri doldurmuş adam. Artık birazcık yer dedi rica edeyim dedi versinler diye geldi. <laughs> Maç başlayacak. Hiç unutmam Metin Tokat çağırdı beni. Başbakan gel bakalım diye. Hakem seni gitti resmen beni çağırdı. Bak dedi başbakan dedi bu maç dedi çok şey bir maç dedi.
Önemli bir maç.
Önemli bir de dedi Allah korusun her şey olur dedi.
Lütfen dedi, seyirci dedi seni dinler, aman ha dedi. Ben de dedim ki hocam dedim sen merak etme, ben elimden geldiğini fazlasını yaparım ve şey yapmam dedim. Ama dedi herkes alkollü. Onlar Göztepe'li dedim. Rahat ol. Benim de senden bir ricam olsun ya dedim hocam. Dedi ya sen hakemden ne rican olabilir dedi. Ya dedim herhangi bir şekilde ricam yok. Ben bugüne kadar bütün hakemlerin odasına gittim. Çiçek verdim. Arkadaş oldum ama bir şey asla istemedim dedim. Hakkıyla iki takım çıkacak dedim ki ona helal olsun. Ama dedim ben bir şeyi çok dedim merak ediyorum dedim. Neden dedim bu dedim Cafer kendini yere atıyor dedim. Hemen hakemler penaltı çalıyor dedim. Sen buna dikkat et, başka bir şey istemiyorum dedim. Cafer ilk kendini açtığında sarı kart gördü zaten.
Kar suyu yaptı.
<laughs>
Biliyorsunuz.
Kar suyu.
Demek ki etkili de olmuş konuşma.
He. Ondan sonra taraftarlara geldim. Takım sahaya çıktığı zaman dedim bir tek şarkı söyleyeceğiz. Başka şarkı yok dedim. O şarkıyı yıllar sonra Metin Diyadin'le Erkan bize geldiği sene otelde oturuyoruz. Erkan dedi ki ya dedi bir şarkı söylüyordunuz biliyor musun dedi. Ayaklarımız titremeye başladı dedi. Bütün tribün. on sekiz yıl bekledik biz, tribünleri inlettik biz.
Tribünleri inlettik biz şimdi sizin desteğimiz.
Şimdi sizden dileğimiz şampiyonluğu Göztepe'miz. Başka dedim hiçbir şey söylemeyeceksiniz. Futbolcular ısınana kadar yarım saat ısını yarım saat taraftar o şarkıyı söyledi. Bıkmadan usanmadan. En son rahmetli Piriştina geldi, sen sarıldı öptü. O da söylüyor.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. O da çok iyi bir destek veren biri de Göztepe'mize.
Allah rahmet eylesin. Ee, bak, devlet bakanımız vardı. Şükrü e, devlet bakanımız vardı. İsmini hatırlamıyorum. Aydın Bilgin falan kulaklı.
Yalova'ya mı diyorsun?
Yok. E, onlar ve onlar da omuz omuza şarkı söylüyor tabii. Yani unutulmaz bir güzellik, unutulmaz bir maçtı. Bunları yaşadık. Şampiyon olduk. Otele gittik. Evet, cebimde telefon var. E, yani para pul da olacak herhalde. Bir baktım kendime havuza oldum. Eşkıya Bülent kaldırdı beni havuza attı. Bütün futbolcular üzerime çekti. Sana bir söz vermedik mi başbakan? Havuza boğma. Ben size Ramazan bir taraftan işte o Yalı'nın yemeğinde hep görüştük ya, buluştuk ya.
Evet.
Ceyhunlar falan Allah razı olsun. Ben de onları çok seviyorum. Güzel bir hikaye yaşadık. Güzel bir şampiyonluk. Zaten benim hayatım